Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'tan restoran oynuyorum. Restoran oyununu oynuyorum. Bu oyunda kendi restoranımızı kuracağız. Bakın şimdi kendi restoranımızı kuruyoruz. Buraya müşteriler gelecek. Biz onların istediği garsonluk yapacağız öncelikle. İstediği yemekleri yapacağız. Sonra ise yemekleri götüreceğiz ve onlar para verince çalışan alabiliriz, tamir edebiliriz. Farklı tür yemekler de yapıp. Öncelikle day 1 yani birinci günde başlıyoruz. <clears throat> Bakın iki tane müşterimiz bile var şimdiden. Evet, istediler. Şimdi biz yeni bir çalışan alıyorum ben. Bir çalışan aldım bakın yanımda. Ama onu biraz seviye yükseltmem gerekiyor. Öncelikle kendim yapıyorum. Bakın burada gösterilen parmak hareketlerini yapıyorum. <clears throat> Bunları yaparak yapıyorum. Yani bakın şimdi mesela pişiriyorum. Hemen şimdi pişiriyorum onların istediği yemekleri. Şimdi ise sosu döküyorum. Bol soslu. Şimdi diğerini doğruyorum. Çünkü iki tane yapacağız. Şimdi yine doğruyorum. Tamam, doğradım. Şimdi bunu da pişirelim. İki yemeğimiz de hazır olmuş olacak. Hemen pişiriyorum bunu. Tamam. Şimdi yine üzerine baharat ya ketçapı döküyorum. Evet, hamburgerlerimiz cheeseburger. Evet, cheeseburgerlerimiz hazır. Verdik. Müşterilerimiz geldi. Onlara şimdi masa vereceğim. Bu masaya otursunlar. Onlar geldi masaya oturmaya. Şefimiz de burada. Neyse, bir şef alabiliriz buradan falan. Neyse bakın onların isteklerini yazdım. Şimdi ise getirdim buraya. Şimdi ise yapıyorum. Pişiriyorum. Yani doğruyorum. Ve yanımda da bakın ablam var. Game Lady YouTube ismi. Onun da kanalına abone olun. Game Lady kanalına abone olun. Linki aşağıda olacak. Neyse ben pişiriyorum bunu. Tamam. Evet arkadaşlar, bunları da ben pişirip geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın Ayan'ın Oyuncakları kafemin ismi. Kafem böyle, yani restoranım böyle, kafe diyorum. Neyse bunları da masa önerelim. Hemen bunlar geçip otursunlar şöyle. Bakalım bir şey. Evet, onların şimdi tariflerini yazdık ve buraya koyduk. <clears throat> Bu arada şefimizin açılmasına çok az kaldı. Neyse ben şimdi bunları pişiriyorum hemen ikisini de. Hemen yapıyorum bunları. Tamam, şimdi bunu da şöyle iyice mi? Tamam. İkisi de hazır. Şimdi bunları müşterilerimize veriyoruz. Bu ikisine vermemiz gerekiyor. Onlara veriyorum bunları. Bu arada Roblox videolarının devam etmesi için like atıp ve yorum bırakın aşağıya. Bunlar gitti. Diğerleri gitti. Şimdi paralarını alıyorum. Hemen tamam. Paramız 182 artırmamız gerekiyor. Bakın dışarıdan kafemiz böyle. Ve burada da deniz var, kumsal ve gece çöktü arkadaşlar. Evet, yeniden müşterilerimiz geldi. Onları da bir masa ayırdım. Neyse arkadaşlar, müşterilerimiz de oturdu. Ne isterseniz tamam. Hemen getiriyorum. Şefimiz de çalışıyor.
O çok çabuk yapıyor. Tabii ki de bizden de çabuk yapıyor. Bakın arkadaşlar, yana bakar mısınız? Çok çabuk çalışıyor gerçekten. Ama biz çok geç yapıyoruz. Ve bu arada onun altında geldim. 10 elmas. Hemen biz şimdi yapalım kendi yemeğimizi. Evet, birinci günü bitirdik. Restoranımızdaki ikinci gündeyiz arkadaşlar. Evet, restoranımızdaki ikinci gün böyle. Neyse, bunların da yemeklerini verelim hemen. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. Çünkü ikinci güne artık geldik. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.